Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Instagram'da faydalı olabilecek bir bilgiyi anlatacağım. Arkadaşlar, Instagram'da hikaye paylaşıyoruz, canlı yayın yapıyoruz. İşte bu hikaye paylaştığımızda, canlı yayın yaptığımızda bazı kişilerin bunu görmesini istemiyoruz. Bu arkadaşlar olabilir veya bir başka kişi olabilir. Normalde Instagram'ımız herkese açıksa başkaları da bunu izleyebilir. İşte bu izlemesini istemediğimiz, hikayemiz olsun canlı yayını görmesini istemediğimiz kişilere bunu nasıl kapatırız, nasıl gizleriz, bunu anlatacağım sizlere. Öncelikle Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Instagram hesabımıza girdiğimizde profilimize tıklayarak sayfamız açılıyor. Daha sonra sağ üst köşede üç üç çizgi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu üç çizgiye basıyoruz ve karşımıza değişik bölümler açılıyor. Burada en üstte bulunan ayarlar ve gizlilik bölümü var. İşte bu ayarlar gizlilik bölümüne basarak giriş yapıyoruz. Tekrar yeni ayarlar ve gizlilik sayfamızda açılan bölümlerden aşağı doğru indiğimizde hikayeyi ve canlı videoları gizle bölümü var arkadaşlar. İşte bu bölüm bizim e, hikayemizi, canlı yayınımızı izlemesini istemediğimiz kişileri işte buradan engelleyeceğiz. E, buraya basıyoruz ve giriş yapıyoruz. Karşımıza açılan sayfamızda yine hikayeyi ve canlı videoları bu kişilerden gizle diyor. Yani hikayemizi şimdi seçeceğimiz kişilerden gizlemiş olacağız. Buraya da basıp basıyoruz, giriş yapıyoruz ve karşımıza e, bizi takip eden, ekli olan kişiler çıkacak. E, veya dediğim gibi eğer herkese açıksa üst kısımda ara kısmı var. Buradan e, izlemesini, hikayemizi görmesini istemediğimiz, canlı yayını izlemesini istemediğimiz kişinin e, Instagram ismini yazaraktan bulup onu da engelleyebiliyoruz. Ve sağ tarafta bu seçtiğimiz kişinin kutucuk var. Oraya basarak bunu seçiyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar e, bu kişiler artık bizim hikayemizi ve yapmış olduğumuz canlı yayını göremeyecekler arkadaşlar. Bu işlem bu kadar basit, faydalı bir işlem. Çünkü bazen olabiliyor, insan istemeyebiliyor bazı kişilerin görmesini. O yüzden siz de bunu bu şekilde yaparak rahatlıkla Artık bu engellemeyi, gizleme işlemini, bazı kişilere gizleme işlemini, hikayenizi, canlı yayınınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar, umarım bu video sizlere de faydalı olacak. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. YouTube'un güzel özellikleri süper teşekkür ve kanalımıza üye olma e, şeklinde bu özellikleri de yapın. Bize daha güzel videolar yapmak için katkı sağlıyor. E, sizler için küçük tutarlar ama bizler için önemli. E, yeni güzel faydalı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bilgi ve Eğlence Zamanı kanalında kalın.